Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yine bir buyruldu örneği okuyacağız. Son zamanlarda arkadaşlar buyruldulara kısmen ağırlık verdik. Aşağı yukarı yine tabii ki yirminin üzerinde buyruldu okumamız olmuştu. Evet, buyrular, buyruldularda arkadaşlar kendine mahsus bir imlası var. Divanede sayılabilir. Divanın bir değişik türü olarak ifade edebiliriz. Şimdi Bismillah diyerek bu vesikamızı okumaya başlayalım. Evet, yukarıda besmelemiz var. Arşiv metinlerinde arkadaşlar besmelenin kodu olarak bu şekilde gösteriliyor. Yazıya besmele ile ecdadımız başlamış. Bismillahirrahmanirrahim şeklinde. Tabii kodlu olarak yazmışlar. Daha önce de defalarca söyledik. Neden bu şekilde yazılıyor? Arkadaşlar besmele, Allah lafzı bizler için mukaddestir. Ola ki bu kağıtlar e, ayağa düşer diye e, düşünerek ecdadımız Allah lafzı e, ayaklar altından yere düşmesin diye böyle kodlu şekilde yazılmış. Böyle bir ince, naif düşünceleri var. Elhamdülillah. Bizler de inşallah o düşüncede oluruz. Şimdi yukarıda besmelemiz var dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Tabi e, arşiv metinlerinde bu hu ya da hüve şeklinde de okunabiliyor. E, ikisi de doğru arkadaşlar. Hu, hüve ya da Bismillahirrahmanirrahim. Bunun dışında bihi ya da bismihi gibi e, okumalar doğru değil. Onu tekrar tekrar söylüyorum. O şekilde okuyanlar var ama arkadaşlar hiçbir mesnedi kaynağı yok. Arşiv metinlerinde bu açıkça e, böyle kitabet e, kitaplarında, usulü kitabet diye geçen yazma kurallarının anlattığı kitaplarda bu şekilde e, geçiyor arkadaşlar. Kaynaklar var. Daha önce de bununla ilgili e, arşiv metinlerinden vesika paylaşmıştım. Şimdi buyrulduğu elimize aldık. Besmele ile başladık. Şu arkadaşlar sah, yani sahihtir, doğrudur. Bu e, sonradan katılan bir işaret. E, metin yazıldıktan sonra e, üst makam e, ya da bu vesikayı yazdıran kişi e, buradaki doğrudur, tasdik ediyor manasında, sahih manasında sah e, bu şekilde imla ediliyor. Gümrük emini Efendi. İmlalara dikkat arkadaşlar, burada gümrük yazıyor. Gümrük emini Efendi.
Akşehir, Akşehir. Ben tabii kelimeyi okuyorum. Ee, sizler e, harfler üzerinde kendiniz video, videoyu durdurarak e, nasıl yazıldıklarını lütfen inceleyin. Akşehir, işte şin yazınca nasıl yazılmış gibi. Kazası. Kaza burada elif harfi e, sin harfiyle birleşmiş. Kazası. Bu sin ve elif sakinlerinden Akşehir biliyorsunuz Konya'nın e, bir ilçesi günümüzde. Sakinlerinden İbrahim ve Keziban arkadaşlar. Keziban e, Kez ya da Kezban şeklinde de ol, olabilir. Tabi bu e, Kezban, Keziban e, olayları, e, isimleri çok tartışılıyor e, günümüzde. İşte Arapçadaki Keziban, peltek Z ile yazılan işte yalancılar manasında e, olduğu ya da e, Farsça Kedbanu'dan geldiği vesaire. Ama buradaki metinde arkadaşlar Keziban'ı Z ile, keskin Z ile yazdığını görüyoruz. Peltek Z değil. E, tabi bunu da e, dil bilimcileri arkadaşlar bunun üzerinde belki bu da bir ipucu olabilir araştırmaları babında. Nam Hatun arkadaşlar. Nam Hatun İbrahim. Evet, İbrahim Nam. Evet, İbrahim Nam dedik. Kaldırıyoruz satırlar. Ee, özellikle böyle kalevent usullerinde, buyruldularda böyle metin aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Ee, Keza beratlarda da öyle, fermanlarda da özellikle sona doğru arkadaşlar. Ama buyruldularda genelde baştan itibaren e, yukarı doğru gidiyor. Evet, nam dedik. Kimes neden? Kimesne yani kimseden. Hukuk. Evet, hukuk iddiasıyla, iddiasıyla arzuhal ve mahallinde D dağlar bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Mahallinde ihkakı hak, ihkakı hak olunmak için, evet, olunmak için. Burada e, R gibi yazmış arkadaşlar. Y'leri ne olacak? E, tabii yukarı çıkmış. Şurası Y'den sonraki çıkık. O bizim e, ona e, o harfin bize D olduğunu gösteriyor. Yani direktmen şöyle aşağı doğru gelse Ra. Ama yukarı çıkıp geliyorsa arkadaşlar o dal harfi. Evet, y'lerine emri, evet, emri Ali. Evet, emri Ali. Ali normalde bu şekilde ama metinde, arşiv metinlerinde Ali bu şekilde geliyoruz. Ayın harfi elif, lam ve ye. Emri Ali ita olunmuş iken, evet, ita olunmuş iken olunmuş iken hicap olmayıp, hicap olmayıp yani çekinmek, çekinmeyip manasında. Asitane-i, burası saadetime. Sin ayından sonra elif olması gerekiyor. Var, çok kısa kalmış arkadaşlar. Çok kısa ve daldalı birleşmiş saadete. Asitane-i saadete ihzarını, yani hazırlanmalarını, getirilmelerini el e, ilhah, özür diliyorum. İlhah ve ilhah ve tasdiye. Evet, ilhah ve tasdiye ve tacize ve tacize görüyorsunuz. Normalde rikaatında, el yazısında birleşmeyen harfler olarak bildiğimiz harfler arkadaşlar arşiv metinlerinde e, böyle bir kural yok diyebiliriz. Yani hepsi birleşebiliyor arkadaşlar. Tacize, Z'den sonra H yukarıyla birleşmiş. İctisar, evet, ictisar etmeleriyle, evet, ictisar etmeleriyle imdi, evet, imdi mezbur ve merkumeyi, mezbur adı geç, mezbur deyince arkadaşlar müzekker erkek, mezbure olursa müennes, merkum olursa erkek, merkume olursa müennes. Burada mezbur kullanmış, burada merkume, yani biri erkek biri dişi. Mezbure de diyebilirdi ama merkume olarak e, kullanmış katip. İznik mit arkadaşlar. İznik mit gider. İznik mit gider sefainden. Yani iznik'e giden manasında bu tür ifadeler olabiliyor. Yani e, gider sefain, yani oraya giden e, gemilerden gider. Burada arkadaşlar gider sefainden, yani sefain sefinenin çoğulu, sefineler, e, gemiler yani, yerine vaz ve bir mahalle ihraç. Evet, mahalle ihraç etmeyip, evet, çıkarmayıp yani doğru iskele-i mezbure, iskele-i mezbure. Burada bir e, mezbureye aslında bir anlamca biraz daha muvafık olur. E, mezbureye ishal bence daha muvafık. Burada mezbure ishal gibi olmuş. E, ishal ve ihraç. Evet, mezbureye ishal ve ihraç etmek. Evet, etmek üzere bu arkadaşlar. Üzerinin kalıplaşmış arşivdeki imlası. İhraç eylemek üzere. Üzere.
Vav, eliften sonra vav, Z, R arkadaşlar e, ve H görüyorsunuz. Kalıplaşmış bir şekilde üzere bu şekilde yazılıyor. Kayık, evet, bu kayık reisine arkadaşlar. Reis derken burada bir Y unutulmuş. E, ya da bu şekilde yazmayı tercih etmiş. Normalde reis derken bir Y gelir. Reisine muhkem tenbih, yani muhkem böyle çokça uyararak, ikaz ederek tembih ve tahzir. Evet. Ve tahzir eyleye siz. Eyleye siz deyu. Evet, eyleye siz deyu burada. Burası da buyruldu. Evet, zaten bir buyruldu örneği arkadaşlar. Fi tarih kısmına geldik. Fi yirmi iki mim, yani Muharrem arkadaşlar. Bu da sene yüz yetmiş yedi, yani bin yüz yetmiş yedi Hicri senesinde kaleme alınmış bir buyruldu örneği arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar bir buyruldu örneği okuduk. İnşallah istifadeli olmuştur. Lütfen derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınız özellikle arşive ilgi duyan, üniversitede tarih, edebiyat, arşiv bölümü ya da ilahiyat, din kültürü öğretmenliği gibi bölümlerde okuyan arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye edebilirsiniz. İnşallah onlar da istifade ederler sizin vesilenizle. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste yine görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.